Herkese merhaba ve bu videoda selam. Bu videoda sizinle beraber Q and A yapacağız. Q and A soru cevap videosu ve soru cevap videoları gayet güzel ve eğlenceli geçiyor size göre. Umarım şimdi sorulara bakabiliriz çünkü çok fazla soru geldi ve hepsine bakamayacağım çünkü gerçekten toplasam bir beş yüz soru gelmiş olabilir. <gasps> Brag. Öykü Seyhan'dan Brink abi hayatta en sevdiğin şey ne? Sims demek istiyorum ama demeyeceğim. <laughs> En sevdiğim şey bence avokado. Corey'i ne zaman aldın? Küçükken neyden korkardın? Corey'i sanırım beş ya da beş buçuk sene önce falan aldım. Ee, yani bayağı oldu ya, yaşlı bir kuş. Küçükken neyden korkardın? Karanlık ve deniz anası. Ama deniz anasından hala korkuyorum. Karanlık. <laughs> Herhangi bir enstrüman çalabiliyor musun? Ee, piyano çalıyordum küçükken, sonra bıraktım. Sonra bir yere tekrar döndüm ama sonra bıraktım yine. Öyle. Gökçe'den uykucu kedis, solucan dolu bir kovaya bir hafta kafanı, kafanı sokmak mı? Yoksa örümcek dolu bir odaya bir oda dolu bir odada bir yıl geçirmek mi? Sudi Gapri'den öncelikle seni çok seviyorum. Abi ismimi söyler misin? Söyledim zaten. <laughs> Ee, neyse neyse sorumu sorayım. En rezil olduğun an biz de gülelim değil mi? Bir keresinde anaokulunda altıma kaçırmıştım. Ama sınıfın ortasında kaçırdım. Bu yüzden çok iyi şeyler olmadı. <laughs> Doğa yani S. Wunderbar. Şu ara en çok dinlediğin şarkı ne? Hori ho. Um, şu anda yine Melanie Martinez dinliyorum ama e, Kimbra adlı bir şarkıcının Teen Heat adlı bir şarkısını sevdim. Ve bu arada bugün Fleur Beast diye birisini keşfettim. Linklerini aşağıya koyarım eğer unutmazsam. Elif Kuzu'dan favori rengin ve uğurlu sayın nedir Porsuk Bey? Favori rengim mor, uğurlu sayım ise sekiz. Biraz geç oldu sanki ama Melanie Martinez'in en sevdiğin şarkısı hangisi? Ee, zor bir soru ama ben Soap diyeceğim. Çünkü Soap başta gerçekten böyle asla dinlemem, çok sıkılırım bu şarkıdan demiştim ama zamanla gerçekten sizin içinize işleyen bir şarkı. Hani çok güzel, çok seviyorum. Okan Kırat, iOS mi, Android mi, Facebook mu, Twitter mı, Lady Gaga mı, Beyoncé mi yoksa Adidas mı, Nike mı? iOS, Twitter, Lady Gaga ve Adidas. Aslında Adidas ve Nike'ın ikisini de sevmiyorum ama hani ikisi arasında seçim yapmak gerekirse Adidas'ı seçerim. Fare kuyruğuyla bir odaya kilitlendiniz ve telefonlarınız yok. Ayrıca evde yalnızsınız ve kaçacak bir pencere de yok. Ne yapardın? <gasps> Biz herhalde yani fare kuyruğuyla <laughs> bir odada kilitli kalsak hani dünyadaki en saçma oyunu bulur ve onu üç yıl boyunca oynardık. O yüzden asla sıkılmazdık. Hani ne yapardım? Oyun oynardık. Büyük ihtimalle saçma bir şey yapardık. <laughs> Camdan dışarı ben bir porsuğum diye bağır.
Ben bir porsum. Küçükken hayallerin nelerdi? Ee, açıkçası galiba mimar olmak istiyordum. Ve hala da mimar olmak istiyor gibiyim. Ama belli değil. O yüzden garip şeyler oluyor. Avokado görünümlü çilek tadında bir meyve mi olmak istersin yoksa porsuk görünümlü bir ananas mı olmak istersin? Porsuk görünümlü ananas. Sims üç mü Sims dört mü? Sims üç tabii ki. Ama Sims üç. Ama bu soru belki ileride değişecek. En sevmediğin huyun, alışkanlığın, davranışın, çabuk sinirlenmek ve sabırsız olmak. Ve sorularınız bu kadardı. Soru yollayan herkese çok teşekkür ediyorum ve o yüzden bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.